Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şahıs kişi zamiri tamlayan durumundadır? Bu kitapların hepsini ben okuyorum. Buradaki bu kitapların tamlamamız sıfat tamlamasıdır. Hangi kitap dediğimizde bu cevabını alıyoruz. İşaret sıfatı kullanılmış. Burada kişi zamiri sorulmuş bize. Kişi zamiri tamlayan durumunda olanı bulacağız. Sen bu işten pek anlamazsın. Hangi işten? Bu işten işaret sıfatıdır buradaki bu kelimesi. Hep onlar mı yükselecek? Buradaki onlar kelimemiz yalnızca kişi zamiridir. Tamlama yoktur burada. Yükselmek bu milletin de hakkıdır. Hangi milletin? Bu milletin. Yine işaret sıfatı görevinde sıfat tamlaması kullanılmış. Herkes onların sorununu merak ediyor. Burada onların sonunu derken buradaki sonu kelimesi tamlananımız, onların kelimesi ise tamlayanımızdır. Onların kelimesi aynı zamanda kişi zamiridir. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması ve sıfat tamlaması bir arada kullanılmıştır? A seçeneğinde gelecek yıl diyerek sadece sıfat tamlaması kullanılmış. C seçeneğinde hikayenin üslubu derken sadece isim tamlaması kullanılmış. D seçeneğinde tamlama yoktur. Hikayenin olay örgüsü romana göre daha basittir. E seçeneğinde ise sadece isim tamlaması kullanılmış. B seçeneğinde ise hikaye yazarı derken, roman yazarı derken isim tamlamasına örnek var. Ayrı şeylerdir derken nasıl şeylerdir sorusunu sorduğumuzda ayrı cevabını alıyoruz. Burada da sıfat tamlaması kullanılmış. Her ikisine de örnek vardır. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır? İnsanların bazıları her iş benimdir der. Burada insanların bazıları demiş, tamlayanı düşmemiş. Bu çocuk Ali'nin nesi oluyor? Ali'nin nesi? Bırakın bu işi gençlerin kendileri yapsın. Bu işi. Bugün derse kaçı gelmedi derken buradaki kaçı sorusu, kaçı kelimesi neyi belirtiyor? Öğrencilerin kaçının gelmediğini belirtiyor. Buradaki öğrencilerin kelimesi tamlayanımızdır. Bu tamlamanın tamlayanı düşmüştür. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili tamlamalardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Sahil boyunda isim tamlaması, not defterini isim tamlaması, defter sayfaları isim tamlaması, yüksek dağlarda, nasıl dağlarda, yüksek dağlarda sıfat tamlaması, yağmur taneleri yine isim tamlamasıdır. Burada isim ve sıfatı ayırma yöntemimiz nedir? Tamlanana sorduğumuz sorudur. Tamlanana ne sorusunu sorduğumuzda cevap alıyorsak isim tamlamasıdır. Nasıl sorusunu sorduğumuzda tamlayan cevabı veriyorsa bize sıfat tamlamasıdır diyoruz. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zamiri isim tamlamasında tamlayan görevinde kullanılmıştır? B seçeneğine baktığımızda bu araştırmanın sonunda neyin hesabı sorulmamalı? Buradaki soru zamirimiz neyin sorusudur. Soru zamirimiz isim tamlamasında tamlayan görevinde kullanılmış. Neyin hesabı derken buradaki neyin yerine tamlayanımız gelecektir. Soru zamirimiz gelmiştir tamlayan yerine. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri adılı isim tamlamasında tamlayan durumundadır? Onun evine gitmeye karar verdik. Onun evine derken burada onun kelimesi kişi zamiridir. İsim tamlamasında tamlayan görevinde durumunda kullanılmıştır. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir isim tamlaması kullanılmıştır? Bu boyun ağrısı beni bir gün öldürecek. Boyun ağrısı belirtisiz isim tamlaması. Gözünün içine bakmamı istiyormuş. Gözünün içine demiş. Burada tamlayan da tamlanan da ek almıştır. Belirtili isim tamlamasıdır. Annesinin mübarek elini öptü. Annesinin elini derken burada esas tamlamamız annesinin eline. Mübarek kelimesi araya sıfat olarak girmiştir. Bu da yine belirtilidir. Bu işin sonu pek hayırlı olmayacak gibi. İşin sonu tamlayan da tamlanan da ek almıştır. Belirtilidir. Sen onların arasına girme. Onların arasına belirtilidir. A seçeneğinde belirtisiz tamlama kullanarak farklı türde isim tamlaması kullanılmış. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamasının tamlananı sıfatla nitelenmemiştir? Kasabanın iyiliksever halkına. Kasabanın halkı burada isim tamlamamızdır. Tamlanan halkı kelimesidir. İyiliksever diyerek tamlanan nitelenmiştir. Yaşamın zorlu yollarını, yaşamın yollarını esas tamlamamızdır. Yollarını kelimesi tamlananımızdır. Zorlu kelimesi ise tamlamanı nitelemiştir. Çılgın gençliğin hürriyeti çılgınlığın eseridir. Burada tamlanan nitelenmemiştir. Eğer ölümün çılgın pençesi, ölümün çılgın pençesi derken çılgın kelimesi tamlananı nitelemiş. Hürriyetin asılsız esareti yine tamlanan nitelenmiş. C'de